Ee, orada şöyle bir şey olmuştu. Doktor ilk yanıma geldiği zaman yani o darbenin etkisiyle gerçekten başım falan beynim dönüyordu.
Çok korkuttun bizi ya. Yani Allah korusun. Göremiyorum, flu görüyorum falan deyince ben eyvah dedim.
Abi.
Ya acaba ne oldu flu görüyor?
Hafif de problem vardı.
Aa dedi bulanık mı görüyorum? Ben de bulanık görüyorum dedim.
Adamcağız sordu, ben de kırmayayım mı dedim. Hani bulanık görüyorsun.
<laughs> Yok.
Hani şey olmuyor, karşı gelmiyor, hep bulanık görüyorum. Yasin eğer benim gözümde çok yanlış bir hareket yapmış olmasa da oyunu siz kazanmıştınız. Yasin, Yasin Survivor kurallarını istismar etmiştir.
Sonra doktor dedi ki bu el oynamayacaksın dedi.
İstismar etmese oyunu siz kazanmıştınız.
Ben de tamam dedim. Bir dahaki el geldiği zaman şu an gözlerin nasıl, her şey yerinde mi? Yolunda dedim.
Ondan sonra dedim ki doktorumuza, ya neyi varmış dedim, görme problemi var dedi. E dedim ki bir daha konuşun, Yasin görür dedim. Samimi olarak söylüyorum. Sonra zaten haber geldi, görmeye başladı diye.
Okey oynayabilirsin dedi. Oynama raporu verdi.
Bak samimi olarak söylüyorum. Mert'in, Ogeday'ın yanlışlıkla, o da yani görmedi tabii ki. Görmeden Ogeday'ın Mert'e vurduğu darbenin yarısını yedin.
Hazır. Evet. Bir fake başladı Mert ama kabul edilir bir hamle değil bu.
Ben de çıktım oynadım.
Şu anda vicdan azabı çekiyorum gerçekten. Ama ikinci oyun...
E doğru yapıyorsun bence.
Ha?
E doğru yapıyorsun.
Vicdan azabı çekerek mi?
Doğru yerdesin evet.